Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü, sabah baktığınız ayna sizi normal gösterirken, arabanızdaki o küçücük ayna nasıl oluyor da arkanızdaki koskoca yolu size gösterebiliyor? İşte bu sihir falan değil, bildiğiniz bilim. Hadi gelin her gün kullandığımız bu basit nesnenin ardındaki şaşırtıcı fiziği birlikte çözelim.
İşte bugün peşine düşeceğimiz soru tam da bu. Bu gizemi çözmek için ışığın ve yansımanın gerçekten de büyüleyici dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız?
Her şeyden önce en temelden başlayalım. Ayna dediğimiz şey aslında ne? Çok basitçe, üzerine düşen ışığı neredeyse hiç kayıpsız, olduğu gibi geri sektiren süper pürüzsüz bir yüzey. Görüntümüzün bu kadar net olmasının sebebi de tam olarak bu mükemmel yansıma.
Peki bu kadar farklı görüntünün sırrı ne olabilir? Cevap aslında çok basit. Sadece 3 temel ayna tipi var. Bütün o farklı yansımalar bu 3 tipin birinden kaynaklanıyor. Hadi başlayalım.
İlk olarak en iyi bildiğimiz, her gün evde kullandığımız o tanıdık dostumuzla başlıyoruz. Dümdüz ayna. Düz aynaların kuralları çok nettir, hiç şaşırtmazlar. Gördüğünüz görüntü, yani yansımanız, her zaman sizinle aynı boyuttadır. Aynadan ne kadar uzaktaysanız, görüntünüz de sanki aynanın o kadar içindedir. Birebir aynı. Bu yüzden ona bu kadar güveniriz, değil mi? Ama burada çok ilginç bir detay var. Simetri. Şimdi sağ elinizi bir kaldırın bakalım. Aynadaki yansımanız hangi elini kaldırıyor? Sol elini. Yani aslında gördüğünüz şey sizin birebir kopyanız değil, mükemmel bir ayna simetriğiniz.
Ve bu basit simetri kuralı trafikte resmen hayat kurtarıyor. Sürücüler dikiz aynasına baktıklarında o ters yazılmış ambulans yazısını anında doğru bir şekilde okuyabiliyorlar. İşte fizik günlük hayatın tam da merkezinde.
Tamam, düz aynaları anladık. Şimdi o güvenli dünyadan ayrılıp işlerin gerçekten ilginçleştiği kavisli aynalara geçiyoruz. İlk durağımız çukur ayna.
Çukur aynayı anlamanın en kolay yolu mutfağınızdan geçiyor. Hemen bir kaşık alın elinize. İşte o kaşığın iç kısmı, yemek yediğiniz o çukur tarafı mükemmel bir çukur ayna örneği. İşte o içe doğru olan kavis yansımayla ilgili bildiğiniz bütün kuralları değiştiriyor.
Peki bu ayna ne yapıyor da her şey değişiyor? Olay şu, çukur aynalar üzerine gelen bütün ışık ışınlarını bir araya getirip tek bir noktada topluyor. Biz bu noktaya odak noktası diyoruz. İşte bütün marifeti bu ışığı toplama yeteneğinde. Bu söz, çukur aynanın bütün sırrını tek cümlede özetliyor aslında. Çünkü bu aynalarda nerede durduğunuza bağlı olarak gördüğünüz şey tamamen ama tamamen değişiyor.
Hadi alın o kaşığı tekrar elinize. Yüzünüzü iyice yaklaştırın. Ne görüyorsunuz? Kocaman, büyütülmüş ama düz bir görüntü, değil mi? Şimdi yavaş yavaş uzaklaştırın, uzaklaştırın ve bir anda hop, tepe taklak oldunuz. İşte bu, odak noktası dediğimiz o sihirli çizgiyi geçip geçmediğinize bağlı. Olay bu kadar basit.
Bu özellikleri de onu inanılmaz kullanışlı yapıyor. Makyaj aynaları ve dişçilerin kullandığı o küçük aletler detayları görebilmek için işte bu büyütme özelliğini kullanıyor. Araba farları ise tam tersi bir mantıkla çalışıyor. Ampulü o odak noktasına koyuyorlar. Ayna da oradan çıkan bütün ışığı toplayıp güçlü bir ışık hüzmesi olarak ileriye fırlatıyor. Harika değil mi? Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakma zamanı. Çukur aynanın tam zıttı olan tümsek aynaya geçiyoruz. Evet, tahmin ettiniz, yine kaşığımıza dönüyoruz. Ama bu sefer dış yüzeyine, o bombeli dışa dönük kısmına bakıyoruz. İşte size mükemmel bir tümsek ayna. Tümsek ayna, çukur aynanın tam tersini yapıyor. Işığı toplamak yerine üzerine gelen ışığı etrafa saçıyor, yani dağıtıyor. İşte bu sayede de bize inanılmaz geniş bir görüş alanı sunuyor.
Tümsek aynaların en güzel yanı ne biliyor musunuz? Sürprizlere yer yok. Nerede durursanız durun, görüntü her zaman düzdür, her zaman sizden daha küçüktür ve size etrafın çok daha geniş bir manzarasını gösterir. Kuralı basit ve nettir.
İşte bu geniş görüş açısı onu özellikle güvenlik konusunda bir kahraman yapıyor. Arabaların yan aynalarını düşünün, kör noktaları azaltıyorlar. Ya da dükkanların köşelerindeki o yuvarlak güvenlik aynaları. Tek bakışta koskoca bir alanı kontrol etmenizi sağlıyor. Hepsi aynı basit prensiple çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu üç ayna türünün her birinin kendine özgü kuralları var ve her biri hayatımızın farklı bir köşesinde farklı bir amaca hizmet ediyor. Hadi şimdi öğrendiğimiz her şeyi şöyle bir toparlayalım.
Özetle durum şu. Düz ayna sizin dürüst arkadaşınız, gerçeği olduğu gibi gösterir. Çukur ayna biraz daha dramatik. Mesafenize göre ya sizi bir deve dönüştürür ya da baş aşağı çevirir. Tümsek ayna ise size her zaman dünyanın daha geniş ama küçültülmüş bir versiyonunu sunar.
Ve işte asıl unutmamamız gereken şey bu. Bu anlattıklarımız sadece ders kitaplarındaki fizik kuralları değil. Her gün, her an dünyayı nasıl gördüğümüzü, nasıl algıladığımızı şekillendiren bir gerçeklik.
Artık yansımanın kurallarını biliyorsunuz. Peki bu bilgiyle siz olsanız ne yapardınız? Hangi problemi çözmek için nasıl yeni bir ayna icat ederdiniz? Unutmayın, bilim sadece olanı anlamak değil, olabilecek olanı hayal etmektir. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.